Belediye başkanımız şunu bilmeli ki 18 gündür soğukta, yağmurda, karda, kışta direnen başta kadın emekçi arkadaşlarımız, diğer emekçi arkadaşlarımızın sabrının da bir sonu olduğunu bilmeli. Bugün 6 ilden arkadaşlarımız geldi. Önümüzdeki hafta 20 otobüs, yaklaşık 20 otobüs Aydın, Muğla, Eskişehir, Isparta, Denizli, Antalya şubelerimiz Bakırköy emekçilerine dayanışma duygularını iletmek için geliyor. Bütün samimiyetimle söylüyorum, sabrımızı zorluyor. Belediye İş Sendikası'nın gücünü deniyorsa geliriz, belediyede otururuz. Ne senin emniyet elemanların çıkarabilir, ne de sen kendin çıkarabilirsin. Bakırköy emekçisi tiyatro çalışanlara her Mayıs ayındaki işten çıkarmalara son verin diyor. Gelin masaya oturun, pula dönen maaşlarımızı düzenleyelim, insanca yaşayacağımız, çocuklarımızı namerde muhtaç etmeyecek maaşlarımızı alalım, Bakırköy halkına hizmet edelim. 2020'den bugüne kadar hakkımız olan ekonomik taleplerimiz, demokratik taleplerimizi size ilettik. Bunları yerine getirmediniz. 7 aydır toplu sözleşme masasındasınız ve kamuoyuna diyorsunuz ki iki sendika arasındaki rekabetten dolayı belediye sorumlu değil. Bal gibi sen sorumlusun. Dışı kırmızı, içi sapsarı olan sendikayı buraya sen getirdin Sayın Belediye Başkanı. İnsanca yaşayacağımız ücretten başka hiçbir talebimiz yok. 2019 yılında dolar 5.85, 2021 yılında dolar 9.87 oldu arkadaşlar. Doğalgaza %260 zam geldi. 2 yıldır bizim maaşlarımızda hiçbir düzenleme olmadı. 81 ilden arkadaşlarımızı getireceğiz. Bakırköy Belediye Başkanı'nın emekçilerine bakışını 81 ile de anlatacağız. Masaya gelin, bu toplu sözleşmeyi bitirin. Belediye İş Genel Merkezi olarak 2020 yılından bugüne kadar olan haklarımızı senden söke söke alacağız.
Başkan, baksana, kaç kişiyiz saysana. Başkan, baksana, kaç kişiyiz saysana. Başkan, baksana, kaç kişiyiz saysana.